Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuz sizlerle 74 sayılı yapılandırma kanunu kapsamında yapılandırma hakkının kaybedilmesi konusu değerlendireceğiz. Bildiğiniz üzere Cumhurbaşkanımızın hem başvuru hem de ilk taksit ödeme tarihi uzatmasıyla beraber 31 Temmuz tarihimiz kritik bir tarih oldu. 31 Temmuz şu an itibariyle hem peşin ödemede son ödeme tarihimiz hem de birinci ve ikinci taksit ödemelerimizde de son ödeme tarihi olarak ortaya çıkmış oluyor. Bildiğiniz üzere Kanun Cumhurbaşkanımız sadece başvuru ve ilk taksit ödeme tarihi uzatma yetkisi verdiği için ikinci taksit ve diğer taksitlerin ödeme süresi değişmedi. Dolayısıyla normalde Mayıs ayı sonuna kadar başvuru yapılması, Haziran'ın sonuna kadar bir taksitin ödenmesi veya peşin ödemenin yapılması, yine Temmuz'un sonuna kadar da ikinci taksit ödenmesi gerekiyordu. Ancak bu uzatmayla beraber ne oldu arkadaşlar? Hem peşin ödemede hem de taksitlerde birinci ve ikinci taksit ödeme tarihleri 31 Temmuz olarak ortaya çıkmış oldu. Bunun için mükelleflerimize özellikle SMS ve mail bilgi verirken ve internet sitelerimiz üzerinden eğer bilgi veriyorsak mutlaka taksiti tercih edenler için birinci ve ikinci taksitlerinin mutlaka 31 Temmuz tarihi itibariyle ödenmesi gerektiğini belirtmiş olalım. Peki 31 Temmuz itibariyle mükelleflerimiz ödeme yapmazsalar bu durumda yapılandırma haklarını kaybediyorlar mı? Zaten konumuz bu. Bu konuyla ilgili biliyorsunuz kanunumuzun 9. maddesinin 6. bendi bu hususu düzenlemiş arkadaşlar. Ne diyor burada? Bir defa diyor ki birinci ve ikinci taksitin ödenmesi şartıyla bir takvim yılı içerisinde 3 veya daha az taksitin ödenmemesi yapılandırmanın bozulmasını gerektirmiyor. Ancak bu durumda mükellef bu bir yıl içerisinde ödemediği 3 taksidin son taksidini takip eden ayın sonuna kadar geç ödeme zammıyla beraber ödemediği taksitini öderse bu durumda yeniden yapılandırma hakkını kazanmış oluyor. Zaten peşin ödemede her şartta 31 Temmuz itibariyle ödememesi durumunda yapılandırma bozuluyordu. Ancak kanunumuzun 6. maddesinin 4. paragrafı buna da bir imkan getirdi arkadaşlar. Yani mükellef eğer peşin ödeme tercihini yaptıysa ve 31 Temmuz tarihine kadar da ödemesini yapmadıysa bu durumda kanunumuz ek bir hak daha veriyor mükellefimize. Nedir o hak arkadaşlar? O da şu: takip eden ayın sonuna kadar bu ödemesinin geç ödeme zammı ile beraber tekrar öderse bu durumda yapılandırma hakkını kaybetmemiş oluyor. Bu da bu kanunla beraber gelen yeni bir düzenleme. Peki mükellefimiz taksitli ödeme imkanını seçti. Birinci veya ikinci taksit ödemedi ki bu zaten ikisi de 31 Temmuz oldu biliyorsunuz. Bu durumda yapılandırma hakkını kaybediyor mu? Bu dördüncü fıkramız arkadaşlar bu konuya da bir imkan getiriyor. Şöyle ki eğer mükellef bir taksitlendirme istedi bizden ancak birinci taksitini ödemedi veya hem birinci hem ikinci taksitini ödemedi. Bu durumda hakkını kaybediyor mu? Kaybetmiyor. Takip eden ayın sonuna kadar, yani Ağustos ayının sonuna kadar Borcunun tamamını geç ödeme zammıyla beraber ödemesi durumunda yine yapılandırma hakkını devam ettiriyor. Tabi burada dikkat etmemiz gereken nokta ne arkadaşlar? Artık taksit imkanı ortadan kalkmış oluyor. Yani ben efendim taksitli imkanı seçtim. 2-2 taksidi değil, borcun tamamını eğer bir ay içerisinde öderse bu durumda yapılandırma hakkından faydalanmış oluyor. Zaten borç da bitmiş oluyor burada tabii ki malum oluyor. Borcun tamamı ödediği için böyle bir imkan da getirilmiş oluyor kanunumuz. Her hal ve şartta arkadaşlar birinci ve iki taksitin ödemediği zaman zaten dediğimiz gibi hakkını kaybediyor. Bu ek hak kullanmadığı müddetçe zaten. Yine peşin ödeme dedi arkadaşlar. 31 Temmuz'a kadar ödemesini yapmadıysa ek maddeli bir aylık ek süresi var. Onun dışında ödememesi durumunda da yine aynı şekilde bu taksitleri ne yapıyor? Bu yapılandırma hakkından artık bundan sonra faydalanmamış oluyor. Yine kanunun başka bir maddesi de borcun %10'unu geçmemek şartıyla 20 lira ve altında kalan eksik ödemelerinde yapılandırmanın bozulmadığını ifade eden madde de var. Dolayısıyla onunla ilgili bir bozma işlemi yapmamıza gerek olmamış oluyor. Bu videomuzda kısaca bu hususları değerlendirmiş olduk. Konuda sorularınız olursa bu sorularınızı Instagram ve Facebook üzerinden cevaplayabiliriz. Hepinize işlerinizde kolaylıklar diliyorum.